Merhaba hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videomun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet arkadaşlar, bugün çok kolay, çok tatlı bir model yapacağız. Dün bir arkadaşımız Instagram'dan bir model attı. Bunu yapar mısınız diye rica etti. Biz de yerine getirelim bugün. Şimdi iplerim alt zeminli kendi rengiyle yapacağım. Üstünde de pembe kullanacağım arkadaşlar. Şöyle modelimi göstereyim hemen. Görmüşsünüzdür belki de daha önce. Şöyle çıtı pıtı. Çıtı pıtı bir model arkadaşlar ve çok çok kolay. Evet, şimdi yapımına geçiyorum hemen. Şöyle arkadaşlar, ilk nasıl başladığımı söyleyeyim size. Şöyle ipimi herhangi bir tığ battıma sabitledikten sonra şöyle iki tane zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim. Böyle bir tane tığ battı yaptım. İki zincirli. Sonra bir tane zincir çektim. Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Buraya şöyle trabzanlı bir yuva oluşturduk. Bir tane zincir çektim. Tığıma bir kez doladım. Şu yaptığım yuvaya iniyorum. Şöyle bu ilmeklerimin hepsini birlikte çektim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Ve bu yaptığımız trabzanın şöyle içine girdim. 5 zincirimi kapattım. Şimdi tekrar tığıma bir kez doladım. Yine aynı yere giriyorum. Çift kat, çift kat çektim. 5 zincir yine trabzanın arasından girdim, kapattım.
Yine tığıma bir kez doladım. Alt yuvaya indim. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. 5 tane zincir çektim. Yine trabzanın şöyle arasından, ikisinin arasından girip kapatıyorum. Şimdi tığıma iki kez doladım. Yine aynı yere girdim. Çift kat, çift kat, çift kat çektim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir yine aradan girdim. Kapattım. Son olarak yine tığıma iki kez doladım. Alt yuvaya indim. Önce 1, sonra 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Son yaptığım trabzanın şöyle önünden girip 5 zincirimi kapatıyorum. Evet, şöyle arkadaşlar bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane böyle kirpikli trabzanlar yaptık. 5 tane olduktan sonra bir tane zincir çektim. Tığıma 3 kez doladım. Şöyle aşağıdan 1, 2 tığ battımı bırakıyorum. 3. tığ battıma girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 çıktım. Yine 5 tane zincir çektim. Yaptığım trabzanın önünden şöyle kirpiğimizi kapatıyoruz. Ve kalan trabzanımızı sık iğne ile dolduruyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Ben tam 8 tane iyi geldi arkadaşlar buraya. 8 tane sık iğne. Şimdi burada da şu hemen dibindeki tığ battıma değil, sıradaki tığ battıma girip sık iğne ile kapatıyorum. Şöyle arkadaşlar, şöyle bir görüntümüz oluyor. Bir kez daha gösterelim. 2 tane zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıma girip kapattım. Bir tane zincir çekiyorum. Tığıma bir kez doluyorum. Sıradaki tığ battıma girip önce 1, sonra 2, 2 çıktım. Bir tane zincir çektim. Tığıma bir kez doladım. Yaptığım yuvaya giriyorum. İlmeklerin hepsini birlikte çekiyorum. 5 tane zincir çektim. Yaptığım trabzan arasından girip kapattım.
Tığıma bir kez doladım yine. Alt yuvaya iniyorum. Çift kat, çift kat çektim. 5 zincir yine aradan girdim. Kapattım. Yine tığıma bir kez doladım. Aynı yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Şimdi tığıma iki kez doladım. Tekrar yuvaya girdim. Çift kat, çift kat, çift kat çektim. 5 zincir yine aradan girip kapatıyoruz. Son olarak yine tığıma iki kez doladım. Alt yuvaya inip önce 1, sonra 2, 2, 2 çıktım. 5 tane zincir çektim. Son yaptığım trabzanın şöyle önünden tutturdum. Evet, 2, 4, 5 tane kirpiğimiz olunca araya bir tane zincir çekiyorum. Tığıma 3 kez doladım. Aşağıdan 1, 2 tığ battımı bırakıyorum. 3. tığ battıma girip önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 çıktım. 5 seferde yukarı çıkıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir aradan girip kapatıyorum. Sonra kalan trabzanımızı sık iğne ile dolduruyoruz. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane sık iğne yaptık. Burada hemen dibindeki tığ battıma değil, sıradaki tığ battıya girip kapatıyoruz arkadaşlar. Sonra 2 zincir, sıradaki tığ battıma girip kapatıyorum. Sonra bir zincir çekip yine aynı şekilde devam ediyoruz. Evet, modelin alt kısmı bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şimdi üst kısmına geçelim.
Üst kısmındaki çiçeği bilmeyen, yapamayan yoktur diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle zincirden oluşan bir çiçek. İpimi tığıma sabitledim. Şöyle arkadaşlar, burada yaptığımız dalın tepesine 5 zincirli yuva yapmıştık. Ona girdim. İpimi sabitledim. 5 tane zincir çektim. Burada hep 5 zincirle yaptık arkadaşlar. Yani zincirlerimiz hep 5'er zincir. Kafanız karışmaz en azından. Çiçeğimiz de 5 zincirden oluşuyor. 5 zincir çekip tekrar aynı yere girip kapatıyoruz. Yine 5 zincir, aynı yuvaya girip kapatıyoruz. 5 zincir, aynı yere girdim, kapattım. Burada da arkadaşlar kirpiğimiz 5 tane olacak. O da 5 tane. Zincirlerimiz de 5 tane. Kirpik sayımız da 5 tane olacak. Evet, şöyle çiçeğimizi tamamladık. Bir zincir çekerek ipimizi burada koparıyoruz. Şöyle arkadaşlar, bu şekilde modelimiz bu şekilde devam ediyor. Evet, modelin tamamlanmış hali bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten çok tatlı, çok şirin bir model. Yapacak ve deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Modeli gönderen arkadaşıma da buradan teşekkür ediyorum. Eğer bu modeli beğendiyseniz arkadaşlar, videomun hemen altındaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımıza da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şuradaki kirpiğimizi de 4 tane yapmışız. Normalde 5'li arkadaşlar kirpikler. Tabii ki 4 tane de yapabilirsiniz. Dörtlü şekilde de böyle oluyor. Evet, umarım beğenip yaparsınız arkadaşlar ve umarım anlaşılır bir şekilde anlatmışımdır. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki oya modelimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.